O soruşturma süreci ve hani ihmaller her yerde o kadar can yakıcı bir şekilde karşımıza çıkıyor ki. Ya işi layıkıyla yapmak. Neyse hani standardı ona göre yapmak. Zamanında denetlemek, zamanında müdahale etmek. Yoksa aksi takdirde işte onlarca kişiyi aynı anda kaybedebiliyoruz Bolu Kartalkaya'da olduğu gibi. Mesela Türkiye'ye, yaşadığı şehre, başta Manisa'ya pek çok şey verebilecek bir ismi ve belli ki yine sonrasında önemli ölçüde bunu ilk şeylerden, tespitlerden yola çıkarak söylüyorum. İhmaller zinciri nedeniyle belki de kaybettik. Şimdi bu noktada ben Elektrik Mühendisleri Odası Başkanı'na döneceğim. Mahir Ulutaş'a döneceğim. Mahir Bey merhaba.
Merhaba Senem Hanım.
Şimdi sizin zaten hemen dün ya da önceki gün yaptığınız bir açıklama vardı. Çünkü bir uzman heyeti hemen, değil mi, ilk ön incelemeyi yapmıştı. Ve siz orada bugün itibariyle öncelikle neleri tespit etmiştiniz? Sorunlar var demiştiniz çünkü. Bugün itibariyle soruşturma var. Neyin sorulması gerekiyor bilirkişiler açısından? Sizin de değerlendirmelerinizi almak istiyoruz bu noktada.
Şimdi tabii böyle bir anda teknik detaylar konuşmak çok zor.
Öyle, öyle.
Ferdi Bey kısa süre içerisinde halkla iç içe ve kamucu bir belediyecilik anlayışıyla sadece Manisa halkının değil bütün halkın sevgisini kazanmış değerli bir isimdi. Ailesi başta olmak üzere tüm Manisa halkına ve halkımıza başsağlığı diliyorum. Kendisi aynı zamanda bir mimar olarak TMMOB Mimarlar Odası Manisa İl Yöneticiliği yapmış, meslek mücadelesi de vermiş bir arkadaşımızdı. Dolayısıyla çok üzgünüz. Biz olaydan sonra mühendis arkadaşlarımızın da içinde bulunduğu bir heyet ne yazık ki o kaza bölgesini ziyaret etti. Orada bir takım tespitlerde bulunduk. Bunları sizin de ifade ettiğiniz gibi kamuoyuyla paylaştık. Birkaç başlıkta bu bulguları, ilk bulguları toparlamak mümkün. Tabii resmi yani savcılık ön raporu ancak bir hafta içerisinde çıkacak. Şu an benim paylaştığım bilgiler sadece ilk gözlemler ve değerlendirmeler.
Ön. Evet.
Bu açıdan görmenizi rica ediyorum.
Evet.
Şimdi havuzlar ıslak hacimler oldukları için buralarda elektrik tesisatı çok özellikli ele alınmak zorunda olan bölgeler. İşe başlarken doğru bir bölgelendirmenin yapılması ve o bölgeye uygun ekipmanların seçilmesi yaşamsal önemde. Burada bizim bölgeye giden, yani kaza alanını ziyaret eden, tespit yapan mühendis arkadaşlarımız ilk yaptığı tespit pompa dairesinin, yani Ferdi Bey'in elektrik çarpmasına uğradığı ve sonrasında ne yazık ki hayatını kaybettiği bölgenin yoğun nemli olduğu, buradaki ekipmanların o bölgenin ihtiyaçlarına uygun bir şekilde seçilmediği, yani hem işte arızaya neden olan motorun, ki motorda nem nedeniyle bir izolasyon hatası yaşanıyor ve gövdeye, motor gövdesinde bir elektrik kaçağı oluşuyor. Ve o kaçak hem metal yüzeylere hem de yoğun nemli olduğu için yer yer fayansa dahi elektrik oralarda gerilim görmeye neden oluyor. Birinci şey burası. Sonrasında bu motorun beslemesi olan şalter ve olası bir kısa devre ya da daha doğrusu kaçak esnasında devreye girmesi gereken artık akım anahtarı, yani kamuoyunda kaçak akım koruma rölesi olarak bilinen, teknik ismi artık akım anahtarı olan ekipmanın yine nem nedeniyle bozulmaya uğradığı, korozyona uğradığı, paslandığı ve işlevini görmediği ve elektrik kaçağı esnasında kontakları yapıştığı için devreyi kesemediği görüldü. Bununla beraber evin ana girişinde, yani pompa dairesini besleyen ana girişte olması gereken kaçak akım koruma rölesinin, yani artık akım anahtarının orada olmadığı görüldü. Bu da önemli. Yani pompa dairesindeki kaçak akım koruma rölesi kontaklar yapıştığı için işlevini görmemiş olabilir. Ama ana beslemedeki artık akım anahtarı da olmadığı için o da devreyi kesemiyor dolayısıyla. Bir de burada toprak hattının da iyi olmadığı, daire girişindeki koruma topraklamasıyla havuz enerji odası topraklama sürekliliğinin ölçümünde yüksek omaj görüldüğü, yani koruma topraklamasının da işlevini görmediği görüldü. Dolayısıyla tasarım aşamasından itibaren malzeme seçimiyle alanın özgürlüğüne ve önemine uygun bir tasarımın ve imalatın yapılmadığı ve zaman içerisinde yaşanan aşınmanın böylesi bir kaçağa neden olduğu ve kaçağı önleyecek olan koruma elemanlarının da çalışmamasıyla bu işin şu an işte şahit olduğumuz vahim noktaya geldiği görülüyor.
Dolayısıyla yani hani zaten bir sorunu Ferdi Başkan fark etmiş. Dolayısıyla hani bunun için ilgili kişiyi de aramış. Ve kontrolleri ne kadar da bir zamanda yapmak lazım. Yani bu uyarı niteliğinde de bir yayın olsun bir yanıyla. O anlamda bir uyarınız varsa lütfen yapın.
Şimdi yani burada birkaç eksik var. Bunlardan bir tanesi şu an mevzuatta özellikle özel havuzlarda, yani kişiye ait havuzlarda ya da sitelere ait havuzlarda bir periyodik kontrole dair bir mevzuat yok. Bunun olması da çok kolay değil. Yani çok geniş bir alanda olacağı için bu.
Evet, evet.
Ancak belki hani bir pilot uygulamayla bir yerde başlayabilir ama bunun mutlaka yapılması lazım. Şu an havuz sahiplerini mutlaka sezon başlamadan önce deneyimli bir uzman bir mühendis eliyle tesisatı kontrol ettirmelerini hani önemli uyarıyorum. Diğer taraftan havuzlar çok fark edilmese de gerçekten çok elektrik tesisatı açısından çok tehlikeli bölgeler. Dolayısıyla olası bir arıza esnasında vatandaşların buraya kesinlikle müdahale etmemesi lazım. Yani bir uzmanı, fen adamını, mühendisi ya da uzman teknisyeni çağırıp onların müdahale etmesine izin verilmesi lazım. Bu iş hani evimizde sigorta düştü, tekrar sigortayı kaldırdım basitliğinde ele alınacak bir konu değil. Önemli bir konu. O alana hiçbir şekilde girilmemesi lazım. Diğer taraftan kamuya açık havuzlar ve süs havuzları ki biliyorsunuz kamuya da yansıyor. Özellikle süs havuzlarında serinlemek için küçük çocukların zaman zaman havuza girdikleri ve elektrik çarpmasına uğradıkları da yaygınlıkla yaşadığımız bir vaka. Bunların da mutlaka belediyeler ve ilgili idareler tarafından mutlaka sezon öncesinde kontrollerinin yapılması lazım. Tabii iş projelendirmeden başlıyor.
Evet.
Uzman bir mühendisin, konusunu bilen bir mühendisin projelendirdiği ve yine uzman bir imalatçının imal ettiği bir tesise ihtiyacı var. Bunlar için de mutlaka hani harcı alem bir elektrikçinin yapacağı iş olmadığını, bu alanda özellikle hani hem kamunun hem de özel havuzlarda böyle bir hani inşaat yapmak isteyen, böyle bir imalat yapmak isteyen ilgililerin, vatandaşların ya da belediyelerin bu konuda mutlaka uzman olduğunun kontrolünü ve referans kontrol yapmalarını
Öneriyorsunuz.
önemsiyoruz, öneriyoruz.
Peki.
Bunlar çok önemli konular.
Mahir Bey, Nehir Zeyrek'in, yani işte Ferdi Zeyrek'in kızının o ilk açıklamasında şöyle bir bölüm vardı. Son olarak onu da sorayım size. İşte babasının gördüklerinde bacağından özellikle o elektrik çarpmasının olduğunu söylüyor. Aynen okuyayım ben. Bacağından çarpması önemli. Çünkü eğer şahsın söylediği gibi babamın eliyle yaptığı bir şey olsa babamı bacağından elektrik çarpmazdı. Biz bu durumu fark ettiğimiz zaman babamın yanına gittik ve babamı hala elektrik çarpıyordu. Yani kaçak akım rölesi yoktu ya da çalışmıyordu. Ama şartelin atmaması için voltajı bilerek arttırıldığı konuşuluyor. Bu ne demek? Yani bu bölüm, Nehir Zeyrek'in açıklamasındaki bu bölüm bir uzman gözüyle ne diyor yani? Ne demek istiyor burada?
Şimdi orada üç farklı şey var. Birincisi evet, yani zaten hacmin bütününde bir kaçak olduğu için, bir gerilim olduğu için Ferdi Bey'in bacağından, ayağından, ilk dokunduğu noktadan çarpılması normal. Zaten alanın kendisi bütün o çok geniş bir alanda bir kaçağı olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla o bulgularla Nehir Hanım'ın yorumu uyuşuyor. Kaçak akım koruma rölesi olarak ifade ettiği artık akım anahtarının da ben de zaten bulgularda ifade ettim. Yani evin ana girişinde olması gereken kaçak akım rölesinin olmadığı, ancak pompa dairesinde, yani elektrik çarpmasının gerçekleştiği pompa dairesinde olan kaçak akım koruma rölesinin orada olduğu, ancak onun da işlevini kaybettiği görülüyor. Üçüncü olarak bahsettiği bu hani şalter atmasın diye voltaj yükseltildi ifadesi, bu teknik olarak doğru bir ifade değil, yani mümkün değil. Orada neyi kastettiğini bilmiyorum. Hani bir yorum da yapmak istemem.
Evet.
Ancak böyle bir şey mümkün değil. Kastettiği şey akımın yani şalterlerin akım değerlerinin arttırılması olabilir. Yani voltaj dediği akım olabilir. Yanlış ifade etmiş olabilir. Benim de sahada gördüğüm, yani daha doğrusu arkadaşların, sahadaki arkadaşların aktardığı kadarıyla böyle ayarlanabilir bir şalter orada yok. Dolayısıyla yani o kısmı teknik olarak çok anlaşılabilir bir ifade değil. Hani ne anlattığını, ne anlatmaya çalıştığını tabii ki Nehir Hanım'ın teknik konu uzmanı olmadığı için anlatmaya çalıştığı şeyi daha iyi anlamak lazım.
Tabii.
Ama anlattığı kadarıyla bir anlam ifade etmiyor orası.
Anladım. Yok, belki hani teknik açıdan bir karşılığı vardır. Çünkü biz hiç anlamıyoruz.
Yok, yok.
O nedenle sordum size. Peki Mahir Ulutaş.
Ben bir şey sorabilir miyim Mahir Bey?
Ha tabii buyurun.
Çok özür dilerim. Mahir Bey, kusura bakmazsanız bir uzman olarak sizden fikrinizi duymak isterim ama Böyle bir kazanın, böyle bir ihmalin hayatın olağan akışına aykırı bir yönü olduğunu düşünüyor musunuz?
Buyurun tabii.
Yoksa bu tür ihmaller meslek hayatınızda daha önceden karşınıza çıktı mı, denk geldiniz mi? Sık yaşanan bir şey mi bu? Bir çünkü tebliğden de bahsettiniz. Yani bunların denetlenmesiyle alakalı bir tebliğe de ihtiyaç duyulduğundan bahsettiniz. O yüzden soruyorum bu soruyu.
Bu sahada görünen bu tabloda bu kaza ne yazık ki olur. Yani bu iş öyle bir yanlış müdahaleyle, anlık bir manevrayla ya da anlık bir müdahaleyle olacak bir şey değil. Zaman içerisinde bir aşınmayla olmuş bir hadise. Dolayısıyla hayatın olağan akışına ne yazık ki uygun bir durum.
Peki. Çok teşekkürler Mahir Bey. Sağ olun. Önemli çünkü bundan sonra da odaklanacağımız yer soruşturma da süreci de olacak. Özellikle kızın